Bölgemiz yani Kırklareli ili özelinde ve e, Trakya, Marmara bölgesi genelinde ülkemizde tabii bölgemizde eğitim seviyesi çok yüksek. Allah'a şükür gerek e, okur yazarlık gerek üniversite eğitimi e, oranı e, Türkiye'nin en yüksek bölgelerinden biriyiz. Bu bir avantaj. E, insan kaynağı çok gelişmiş olan bir bölgeyiz. E, eğitim seviyesine bağlı olarak çevre hassasiyeti de e, yüksek seviyede. E, bu konuda e, hükümetimizin e, geçmiş e, dönemlerde yapmış olduğu çok ciddi adımlar var. İnşallah bunların sonuçlarının alınacağı bir döneme giriyoruz. Bunlar nelerdir? E, evet, yerel yönetimden bahsetmiştim. Oradan siz çevreyle ilişkilendirdiğiniz konu herhalde. E, benim belediyede olduğum dönemde e, gerek e, Turhan Bey'in bahsettiği katılım öncesi mali destek İ P A fonları, gerekse Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın sunduğu çevre tesislerine ilişkin fonlar ve destekler, gerekse bu konuda yapılan yasal düzenlemeler e, ve bu konuda tabii ki Sayın Bakanımız başta, benim de hocam Veysel Eroğlu profesör, e, Orman ve Su İşleri Bakanımız, Çevre Bakanlığı'ndan beri gelen bu süreç içerisinde e, Trakya bölgesinde tabii ki en çok da bunun Kırklareli ilgilendiren boyutuyla ilgili çok ciddi adımlar atıldı. Daha da atılacak. Bakanımızın ifadesiyle Ergene insanların balık tuttuğu, e, Kırklareli insanının, Tekirdağ insanının balık tuttuğu bir yer olacak. Bununla ilgili eylem planı çevre master planı çatısında zaten e, yapıldı. Daha sonra bu atıklar, atık tesisleri, bertaraf tesisleri, sanayiye ilişkin düzenlemeler, e, tarım topraklarının korunmasına ilişkin süreç, yeraltı sularının ve yerüstü sularının korunmasına ilişkin süreçler ve bunların bir bütün olarak bir havza planlaması şeklinde, da zaten doğru olan da mühendislikte ve planlamada e, bu yaklaşım. Sayın hocamız da bakanımız da bu konuda çok ehil bir insan. Yani sağ olsun İstanbul'da Haliç'e ve İstanbul'un birçok suyla ilişkin İSKİ Genel Müdürüyken sonra Haliç'le ilişkin süreçlerde olumlu müdahaleleriyle koskocaman İstanbul'da su problemi halloldu. Haliç'te kirlilik problemi halletti. Aynı kararlılık ve iyi niyetle Ergene ve Trakya'daki bu bahsettiğiniz çevre hassasiyetlerine de Sayın Bakanımız ve tüm diğer bakanlıklar eğiliyor. Öncelikle Trakya'nın çevre düzen planı yapıldı. Yani Trakya'nın geleceğe dair alması gereken rol belirlendi. Burada korunması gereken tarım toprakları, korunması gereken ormanlarımız, korunması gereken su kaynaklarımız, sit alanlarımız, arkeolojik sit alanları, işte Aytaç Bey'in bahsettiği doğal sit alanlarımız, longozlarımız bu plan bütününde koruma altına alındı zaten. Dolayısıyla Trakya'da yapılacak sanayi türlerinin ve geliştirilecek sanayi türlerinin seçimleri yapıldı. Ve buna bağlı olarak da yeraltı sularının korunması için ciddi bir eylem planı yapıldı.
E, bununla ilişkin olarak e, az evvel belki de ilk girişte söylemiştim. Hükümetimiz döneminde belediyeleri siyasi parti olarak hangi siyasi partiye bağlı olurlarsa olsunlar birçok belediyenin atık su arıtma tesisleri yine hükümetimiz döneminde devlet su işleri kanalıyla yapıldı. Ve bunların çoğu açılışlarını yaptık. Yerel seçimlerde Kırklareli'yi açtık. İşte bu İ P A katılım öncesi mali destek fonundan Lüleburgaz Belediyesi atık su arıtma tesisi yapıldı. Birçoğu yapılıyor. İki tane birlik kuruldu. E, il ve ilçeler gruplaştırılarak kırk A bir ve kırk A iki, Kırklareli katı atık birlikleri bunlar. Evsel atıkların artık doğaya atılmaması gerekiyor. Madem ki bu dünyada ve bu bölgede yaşıyoruz, tabii ki değerlerimizi koruyacağız, önümüzde nesillere aktaracağız. Evet, ama kullanmak da zorundayız. Biz buna planlamada koruma kullanma dengesi diyoruz. Ne sanayiden vazgeçebiliriz? Çünkü o da ciddi bir katma değer. Nihayetinde insanımızın istihdama da ihtiyacı var. Katma değere, üretime ihtiyacı var. Bizim bölgemiz Lüleburgaz, Evren sekiz, Karıştıran bölgesi, bir nebze Vize, Kırklareli'nde organize sanayi bölgesi, Üsküp bölgesi, Kızılcıkdere bölgesinde bir sanayi ağırlığı var. Diğer bölgelerimizde sulanabilir alanlarımız var, barajlarımız var, topraklarımız verimli. Bunlara bağlı olarak da toprak varlığımızın, arazi varlığımızın korunması lazım. Ben bu koruma kullanma dengesi bütünü içerisinde tüm bakanlıkların Trakya'ya genel olarak, il olarak da Kırklareli'ne çok doğru bir yaklaşım içinde olduğunu söylüyorum. Bu planlamalar tabii ki havza bazında yapılıyor. Çünkü takdir edersiniz rüzgarlar, yağmurlar, akarsular, nehirler idari sınırları tanımıyor. Yani dolayısıyla Edirne'yi, Tekirdağ'ı Kırklareli'den ayrı düşünerek ve hatta hepsini İstanbul'dan ayrı düşünerek planlamak mümkün değil. Yani inşallah bizim önümüzdeki bu dört yıllık dönemde hükümetimizin Trakya için geliştirmiş olduğu koruma planlarıyla bizlerin bakış açısı aynı eksende yürüyerek e, bu bölgede sanayimizle, tarımımızla, hayvancılığımızla, diğer ekonomi ve hizmet sektörlerinin tamamıyla bir bütün içerisinde yürümek durumundayız. Bunun sağlanabilmesi için yeterli insan kaynağımız vardır, bilgi birikimimiz vardır. E, odalarımız, borsalarımız, üniversitemiz inanılmaz bir katma değer. Üniversiteye ben hep öyle diyorum, üniversite bir kentin dünyaya açılan kapısıdır. Sadece gelen öğrencilerin kente bıraktıkları ekonomik katma değerle değerlendirilmemesi gerekir. Üniversite bir bilimi de kente getiriyor. Etkileşim, bizim çocuklarımızın bile üniversiteleşme yönünde bir eğilimi noktasında üniversite çok ciddi bir örnek teşkil.
Şehir canlanıyor öğren gençlerle beraber.
Şehrin canlanması. Bugün de işte bazı hocalarımızla beraberdik. Akademik kadroların işte sanayisiyle, tarımıyla ve diğer sektörlerle etkileşimi çok önemli. Üniversite de bunların içerisinde olmak zorunda, daha da etkin olacak inşallah. Bunun yanında bizim işte Bu Turhan Bey belki ona daha değinecek, kendi konusuyla da ilgili bir olay. Ee, yaklaşık zannediyorum beş altı gün önce Sayın Gümrük ve Ticaret Bakanımız Edirne'ye geldi. Edirne'de Kapıkule'nin yanında yapılan Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin e, katkılarıyla ve işletmesinde Edirne Vali, Edirne Belediyesi'nin de destekleriyle büyük bir tır parkı açıldı.
İşletmesi.
Son sistem elektronik. Orada Kapıkule'de hepimizin gördüğü e, tır kuyruklarını kaldırın. Orada Sayın Bakanımız bir müjde verdi. Bizzat kendisi mikrofonla hazırına yaptığı konuşmada. Bizim de bir Dereköy kapımız var Kırklareli'de, çok önemli. Ee, uzun yıllardır Turhan Bey'in çok emeği var o konuda. Sayın Valimizin, bundan önceki Sayın Valimizin, Sanayi Ticaret Odası Başkanımızın biz bu kapının modernize edilerek e, kara kapısı olarak tır trafiğinin açılması yönünde ciddi girişimlerimiz oldu. Biz yine Kırklareli delegasyonu olarak bakanımıza gittik. Sanayi Odası Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız, e, Meclis Başkanımız, onların üyeleri, Turhan Bey, ben, e, Sayın Valimiz. Orada bakanımızdan inşallah hemen bu seçim sonrasında buranın da tır trafiğinin açılması konusundaki sözü aldık. Zaten son noktaya gelindiği müjdesini verdi. Bu da Kırklareli'ne çok ciddi bir katma değer getirecektir. Çünkü bizim kapımızın bulunduğu konum itibariyle e, tırlar için de çok ciddi bir fayda sağlayacak. E, üniversitemizin e, inşallah bölümleri artacak. Turhan Bey'in bahsettiği iki bin yediden bugüne kadar yirmi yedi bin kayıtlı öğrencisi var. O il merkezinde on yedi bine yakın öğrencimiz var. İlçelerde bunların yüksek okulları var. E tabii ben uzun yıllar Burgaz'da görev yaptım. Lüleburgaz'da yoğun çalışma programı sergiliyorum. E, inşallah Lüleburgaz'da da fakültemiz gelecek. O konuda da çok ciddi adımlar atıldı ve somut gelişmeler var. E, Lüleburgaz'a devlet hastanemiz zaten yeri belirlenmişti. Proje çalışmalarında Sayın Bakanımız e, ilimizi ziyaret etti, müjdesini verdi. Biraz da olsa gecikmesinden kaynaklı pozitif ayrımcılığı da biz Lüleburgaz'a göstereceğiz dedi. Sağ olsun e, çok büyük, çok güzel konumda e, ve çok entegre, tam sağlık tesisi amacıyla projelendirilmiş bu projede bir Kasım'dan sonra yeterli ihaleleri ve süreç başlayacak. Bunların hepsi e, Trakya'nın ve özelde de Kırklareli'nin tüm ilçelerini etkileyecek konular. Bizim amacımız tabii ki siyaset insanlara hizmet etmek için var ve siyasi partiler, hep söylüyorum, toplumu bir yerden alıp bir yere götürmek, toplumun refahını, huzurunu, güvenliğini arttırmak. Gençlerimiz yetişiyor. Okur yazarlık seviyemiz çok yüksek. Biz istiyoruz ki köylümüz köyünde de olsun, işte orman köylümüz orman köyünde yaşamını sürdürebilsin. Hayvancılık gelişiyor. Turhan Bey'in bahsettiği bu hastalıklarının ağrı bölge olma sebebiyle çok ciddi süt hayvancılığında mesafe kat ettik. Türkiye'nin marka değeri en yüksek süt işleme tesislerinden beş tanesinin dördü e, ilimiz sınırları içerisinde. Çok ciddi bir istihdam alanı yaratıyor. E buna bağlı olarak son yıllarda hayvancılıkta gelinen bu nokta çok ciddi bir yem bitkisi sektörü, işte mısır silajını vesaire gündeme getirdi.
Benim baktığım noktanın özünde şu var. Tüm arkadaşlarımızla da biz bunu çok sık paylaşıyoruz. Kırklareli insanı, insan kaynağı, toprağı, ormanı, arazisi, ulaşılabilirliği, eğitim seviyesi, İstanbul ve Avrupa arasındaki konumu itibariyle gelişmeye çok açık. Bunun doğru yönetilmesini bürokrasiyle, siyasetle, sivil toplumu ve sektörlerin tamamının destek ve temsilcilerin ortak katılımıyla ve tabii ki ortak akılın da işin içerisine koyarak, ama hepsinden de önemlisi tabii ki siyasi iradenin bu işin arkasında durmasıyla olacağını biliyor. Biz e, üniversitesi olmayan bir kenttik AK Parti iktidara gelmeden önce. Biz doğalgazı olmayan bir bölgeydik. Biz e, sulama projeleri itibariyle çok sınırlı bir bölgeydik. Şimdi biz köylere gidiyoruz bu seçim çalışmalarında. Sağ olsun muhtarlarımız karşılıyor, azalarımız karşılıyor, oradaki köy başkanlarımız karşılıyor. Hepsinin böyle köydes projeleri kapsamında kilit parkeyle yapılmış, güzel peyzaj olmuş meydanlarda biz konuşma yapıyoruz. Ve insanımız da bunun diğer sokaklarda da olmalarını istiyor. Köyümüz, beldemiz veya kentimiz, Trakya insanı, Kırklareli insanı hepsi en iyi hizmete layıktır. Bunlar doğaldır ve bu gelişmişlik düzeyinin Kırklareli halkı için çok doğal olduğunu düşünüyorum. Daha iyilerine layık olduğunu düşünüyoruz. Bizler planlamadan gelen bir milletvekili adayı ben. Turhan Bey özel sektörden ve özellikle de bu sivil toplumun borsa ve iş dünyasından, Aytaç kardeşim sanayici kimliğine gelen bir kardeşim. Biz bütün bu ihtiyaçları ve bunların çözüm önerilerini hemşehrilerimizle paylaşıyoruz. Ama bir şeyi çok altını çizerek ben çok sık dile getiriyorum. E, konu çünkü çevreden açıldı, bu bahsettiğimiz koruma planlarından açıldı. E, TRAGEP projemiz var. Kırklareli'nin ve yine Tekirdağ ve Edirne ile beraber üç ili de izleyen açılımı Trakya Gelişim Planı. Sayın Veysel Eroğlu Bakanımızın sık sık Trakya ziyaretlerinde dile getirdiği, Kırklareli ziyaretlerinde ve az evvel bahsettiğim o çevre master planı ile entegre olarak çalışan, e, Trakya Çevre Düzen Planı ile birbirini örtüşen ve dolayısıyla buna bağlı olarak bir tüm derelerimizin, sıkıntı olan derelerimizin ıslahı, yeraltı sularımızın tamamının kullanımının minimuma indirilerek, ben hep onu diyorum, yeraltı suyu insanın mataradaki suyu gibidir. Çok zor zamanda kullanması gereken, ihtiyaç olmadan da günlük kullanımlarda ziyan edilmemesi gereken bir sudur. Ama maalesef işte Kırklareli'de de, Trakya'nın diğer illerinde de, belki Türkiye'nin genelinde e, biz gündelik hayatta yeraltı sularını çok kullanır olduk. Ben hiç unutmuyorum, Lüleburgaz'da göreve başladığım doksan beşli yıllarda altmış beş yetmiş metrelerde olan yeraltı su seviyemiz şu an üç yüz altmış beş metrelere indi. Dolayısıyla bu TRAGEP planının en önemli ayaklarından bir tanesi, çevre deyince suyu, toprağı, havayı üçünü bir arada ele almak lazım. Bu plan bütününde yeraltı sularımızın kullanımından ziyade korunması, yüzey sularının denize karışıp yok olmasındansa yüzey sularının planlanması ve kullanılması çok önemli bir ayak teşkil ediyor. Bunun için Çok sayıda baraj, çok sayıda gölet, çok sayıda isale hattı ve bunların da en önemlilerinden birisi Ahmet Bey'de yapılacak <clears throat> yıllık on milyon metreküp su rezervli ve Lüleburgaz'ın dahil olmak üzere içme suyunu temin edecek e, sulama projeleri var. iki bin elli yılına kadar e, bizim Trakya bölgemizdeki tüm yerleşimlerin içme suyu ihtiyacını güvence altına alan bir proje. Ve bunu da yeraltı sularını ziyan etmeden yapan bir proje. Toplam bütçesi e, on milyar lira, eski parayla on katrilyon liralık dev bir bütçe. iki bin on yedi yılına kadar birçok şeyin ve zaten yürümekte olan projelerin birçoğu bunun içerisinde az evvel bahsettiğim belediyelerde açılışları yapılan, çoğunu devlet su işlerinin yapıp hizmete soktuğu e, evsel atıkların arıtma tesisleri, katı atık bertaraf tesisleri, e, yine bu amaçla yapılan dere ıslahları, isale hatları ve bununla ilgili koruma planları. Bu tamamen Trakya için geliştirilmiş ve Trakya'nın gelişimini öngören bir proje. Ne sanayileşmeyi dışlayan, ne tarımı dışlayan, ne ormanı, ne çevreyi hiçbir şekilde dışlamayan uzman ellerde hazırlanmış ve il, il genelinde Kırklareli'mizin, Lüleburgaz'ımızın, Babaeski'mizin, Pınarsar'ın, Kofçaz'ın, Vize'nin, Demirköy'ün, İğneada'nın, Limanköy'ün, Beğendiğin, tüm bölgemizin tüm değerlerine sahip çıkan ve bunları bir proje bütünü içerisinde tasarlayan, kaynakları doğru kullandıran. Ha bu şu demek değil tabii ki. Çevre etki, çevre konusundaki hassasiyet üretimin de e, engellenmesi anlamına gelmiyor. Çünkü Trakya'yı, özelde Kırklareli, organize sanayi bölgemiz çok etkin. Tarım dışı alanları bu konuda zaten planlama bütün içerisinde bizler hazırladık. Yani Lüleburgaz'da e, organize sanayi bölgesi olarak Islah O S B Karı'dan yine birkaç yıl içerisinde Islah Organize Bölgesi olarak ilan edildi. Onun hemen berisinde Evren sekizde çok güçlü sanayi kuruluşlarımızın olduğu bu bölgede Evren sekiz Islah Organize Bölgesi olarak ilan edildi. Şimdi O S B şartlarına ilişkin düzenlemeler yapılıyor. Kendi arıtma tesislerini yapacaklar. Bu konuda planlama çalışmaları sürüyor. Ee, bu çok önemli bir şey. Çünkü sanayinin istihdamı çok geniş, ülkeye katma değeri çok yüksek. Şöyle bir Lüleburgaz'a baktığımız zaman, şöyle bir Kırklareli'ne, Vize'ye baktığımız zaman en iyi bunu Aytaç kardeşim Turan Bey anlarlar. Ben de çok sayıda sanayicinin bu konudaki bugüne kadar müşavirlik hizmetlerini yürüttüm. Ee, sanayi olmadan gerçekten kalkınma olmuyor. Ülkemizin genç ve dinamik bir nüfusu var. Bölgemiz de aynı şekilde eğitime de çok önem veriyor. Yani bir Gaziantep, bir Bursa gibi, Kayseri gibi, Konya gibi hem çevresel anlamdaki değerlerini korumak ve aynı zamanda bunun içerisinde sanayiyi de etkin ve verimli şekilde barındırabilmek mümkün. Bu koruma kullanma dengesi için ve bu bahsettiğimiz konuda Ergene'nin temizlenmesi, Ergene'nin işte bundan otuz kırk yıl önce olduğu, insanların tarlalarını sulayabildiği, içine girip yüzebildiği, balık tutabildiği, kenarında piknik yapabildiği bir yer haline gelmesi.
Evet, e, Trakya bölgesi neredeyse Türkiye'deki birinci sınıf tarım arazilerinin tamamının yüzde yetmiş beşini barındıran bir yer. Çok yüksek devasa maliyetler yapılmadan da Turan Bey'in az evvel bahsettiği tarımsal ve hayvancılık anlamında çok ciddi avantajları var. İşte bu bugünden sonra ki işte Sayın Bakanımızla, Çevre Şehircilik Bakanlığımızın katkılarıyla, buna bağlı olarak Orman Su İşleri Bakanlığımızın da planlamasıyla yürütülen bu süreç inşallah Trakya'da planlı tarımın, sanayinin, hayvancılığın, diğer hizmet sektörlerinin ve üniversitenin. E, Sağlık Bakanlığımızın çok ciddi işte Kırklareli Devlet Hastanemiz kısmi olarak açılışları yapılıyor. iki yüz elli yataklı son derece modern e, bir hastane yakında hizmete alınacak tamamıyla. E, Lüleburgaz'ın üç yüz elli yataklı hastanesine ilişkin zaten son noktaya gelindiğini ifade ettim. E, Tırkapımız inşallah, inşallah hemen trafiğe açılması konusunda üniversitemizin ek fakültelerinin Burgaz'dan başlayarak artacak olması. Ben e, şöyle bakıyorum, e, doğru ellerde ve siyasi irade arkasında durarak ve toplumun muhalefet de içinde olmak kaydıyla herkesin bir ortak akıl çerçevesinde e, kentin gelişmesi, bölgenin gelişmesi, ülkenin gelişmesi noktasında siyaset yaptığı şekilde bu ülke her zaman kazanmıştır. Ne zaman ki bu ülkedeki bazı gelişimlerden birileri rahatsız olmaya başlandığı zaman Türkiye'de işte az evvel Aytaç kardeşimin, benim, Turan abinin kınadığımız o menfur saldırılarla ülkedeki ahengi bozmak ve bu gidişattan rahatsız olanların da maalesef ülkenin bir kaos ortamına girerek toplumun güveninin sarsılmasını beklentilerini hep görüyoruz. Biz siyaseti toplumun refah ve huzuru için yapıyoruz. İnşallah ben önümüzdeki dönemin bu bir Kasım'da yapılacak seçimlerle Kırklareli'yi ve tüm bölgeyi bekleyen böyle sıçrama diyeceğimiz bir hamlenin başlangıcı olması amacıyla hemşehrilerimin de siyasi tercihlerini iktidardan ve istikrardan yana yapmalarından yanayım. Dolayısıyla bunun öncesinde işte Turan Bey değindi. Eğitim alanında gençlerimize, evet, tüm gençlerimize Sayın Başbakanımız ücretsiz internet erişimini on sekiz yaşından seçilme hakkını, yine gençlerimizin kendi işlerini kurmaları ilk dene şeylerinde elli bin liraya kadar bir karşılıksız hibe desteği, yine iş geliştirmelerinde yine gençlerin yüz bin liraya kadar faizsiz kredi. Zaten hayvancılıkta getirilen birçok desteği Turan Bey az evvel zikretti. Kadınlarımıza asgari ücretin bin üç yüz lira işçimizin eline geçecek şekilde düzenleme yapılmasının bir Ocak'tan sonra bizim seçim beyannamemizin en önemli maddeleri. Emeklilerimiz, memurlarımız için yüzde altı artı yüzde beş ve enflasyon halinde bunun da takviyesinin öngörüldüğü iki bin on altıya ilişkin süreç. Dolayısıyla ben AK Parti iktidarının iki bin bir yılında kurulduktan sonra toplumun, hatırlarsanız doksan dokuzdan iki bin bir yılına kadar üç partinin koalisyonu döneminde bir siyasi karar alamama, İstikrarı sağlayamama ve farklı bakanlıkların farklı siyasi partiler bünyesinde olduğu için az evvel bahsettiğim bütünleşik projeleri hayata geçirememe ve dünyada ekonomik anlamda hiçbir sıkıntı yokken bizim girdiğimiz derin ekonomik kriz sonrasında bir yıl içerisinde AK Parti'yi tek başına iktidar yapmasının çok büyük bir anlamı olduğunu düşünüyorum. Bizleri de o zaman genç kişiler olarak AK Parti ile buluşturan, o davanın içerisinde siyaset yapmayı yönlendiren bu oldu. Ve sonrasında AK Parti dikkat ederseniz girdiği iki bin dört seçimlerinde oyunu arttırdı. iki bin yedi genel seçimleri, hemen arkasından iki bin dokuz yerel seçimleri, arkasından iki bin on referandumu, iki bin on bir genel seçimleri, yine iki bin on dört yerel seçimleri, arkasından iki bin on dört Ağustos ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimi, işte yedi Haziran sürecine gelininceye kadar AK Parti girdiği bütün seçimlerde oyunu arttırarak toplumsal desteği alarak geldi. Ve dikkat ederseniz yedi Haziran seçimlerinde bir e, adeta tek başına iktidar olunmaması için bir çaba sarfını diğer muhalefet partilerinin de yaptıklarını gözlemledik. Ama toplum o koalisyonun kurulamadığı süreci de çok iyi analiz etti. Muhalefet partilerinin bu konuda e, inisiyatif almayarak, taşın altına elini koymayarak bence e, iktidar olma noktasında veya hükümette bir paydaş olma noktasındaki e, bana göre e, çekimserliklerin de notunu verdi. Şimdi inşallah bir Kasım seçimi geçmiş on üç yıllık iktidar dönemindeki istikrarın ne kadar önemli ve ne kadar sürdürülmesi gereken bir süreç olduğunu ve işte o yedi Haziran seçimlerinden erken seçim kararı alan döneme kadar e, diğer muhalefet siyaset partilerinin ve liderlerinin e, sergiledikleri siyasi tavrın e, bana göre puanlandığı bir seçim olacağını düşünüyorum. İnşallah ülkemize kimsenin burnu kanamasın. Vatandaşlarımızın bu konudaki ferasetine, sağduyularına bizler çok güveniyoruz. Sağ olsunlar köyde, şehirde, beldelerde dediğim gibi sadece biz konuşmuyoruz. Herkes de kahvehanelerde veya S T K'larda bunu bir açık oturum şeklinde yapıyoruz. Onların istekleri, onların öngörüleri ve düşüncelerini de çok net paylaşıyoruz. Hepsinin söylediği şudur, çoğunluğun tabii ki siyasettir, her siyasi görüşe saygılıyız. Ama ülkede iktidar olma ehliyeti ve bunu sürdürülebilir e, kılabilme e, güvenini şu an sadece AK Parti vermektedir. İstikrarın, huzurun, güvenin, kalkınmanın, gelişmenin ve en önemlisi de bir birlik ve bütünlük içerisinde tek bayrak altında özgür bir şekilde e, yaşamanın güvencesi ve markası AK Parti'dir Türkiye'de. Bundan kimse şüphe duymasın. Vatandaşımız, Kırklareli'deki hemşerilerimiz hiçbir kişinin güvensizlik duymasına gerek yoktur.
Türkiye'de Allah'ın izniyle bir Kasım'dan sonraki süreç yeniden tek başına iktidarın ve devletin bütün kurum ve e, organlarının düzenli, ahenkli çalışacağı, Ergene'nin de sorunlarının çözüleceği, longozların da korunacağı, tarım arazilerinin de korunacağı, e, sanayinin de geliştirileceği, hayvancılığın ve tarımın da yem bitkilerin de geliştirileceği, turizmde Aytaç kardeşimin ifade ettiği turizm planlamalarının yapılacağı bütün bu süreçler bir bütün dairesinde yürütülmektedir. Ben e, tabii belki de arkadaşlarımın da hakkına girdim ama toparlayıcı olmak bu konuda bana kaldı. Turhan Bey de Aytaç kardeşim de çok derin bilgiye haizler. İnanın ki biz e, köylerde ve beldelerimizde konuşmaya vaktimiz yetmiyor. İnsanımızla paylaşımda bulunuyoruz. Sizin aracılığınızla da belki e, evlerine gidemediğimiz, belki e, kahvelerde ulaşamadığımız çok sayıda insanımıza ulaşıyoruz. Bu devamlılık arz edecektir. Ben istiyorum ki sürdürülebilir bir kalkınma için çevremizi koruyalım. Ülkemizin bütünlüğü için de bunu huzur ve e, sükût içerisinde gerçekleştirelim. İnşallah bir Kasım seçimleri de ülkemize hayırlı olsun.